Evet, çok değerli gazeteci arkadaşlarım, basın mensubu arkadaşlarım, hepiniz odamıza hoş geldiniz. Çerkezköy ve Kapaklı ilçemizin esnafları ve yönetim kurulu arkadaşlarım. Böyle değerli bir günde odamızda bulunmanızdan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. 2022 yılında göreve geldiğimizden bugüne hizmet etmek için başkanlık koltuğunda oturdum. Ve bundan sonra da Allah nasip ederse siz değerli esnaf arkadaşlarımızla birlikte, yönetim kurulu arkadaşlarımızla birlikte tekrar yeniden Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığımı açıklıyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bundan sonra makamın en iyi şekilde yönetmek ve hizmet etmek için talibim. Büyük bir azim ve çalışkanlık duygusuyla ülkümüz yükselmek, ileri gitmek mantığıyla esnafımıza hizmet etmek için tekrar tekrar başkanlığa adaylığımı açıklıyorum. Herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tüm esnafımı selamlıyorum.
Hayırlı olsun.